Surprise. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu biliyoruz.
Tabii ya.
Video çekemedik. Aramızda bacağı kopan oldu. Böbrek ameliyatı olan oldu.
Parmağım koptu benim.
Parmağı kapıya sıkıştıran mı dersin?
Arabaya sıkıştı çok kötü.
Yok amına.
Korona olan var.
Askere giden gelen oldu. Çekemedik yani. Kusura bakmayın o yüzden.
Oğlum ben de biraz çok sakin ol.
Şimdi <laughs> aynen yeter bu kadar.
Anam seni de.
Yeter.
Yeter bu kadar.
Yeter terbiyesizlik yapma.
Ama bu saatten sonra tekrardan videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İşte ya olduk ha.
Aynen.
Nasip de var.
Bugün de oynayacağımız oyun arkadaşlar. Elimizde iskambil kağıtlarımız var. Ben bunları karıştıracağım, burayı sereceğim.
Evet.
İşte bir şeyler belirleyeceğiz. Mesela herhangi bir sosyal medyalarımızı birbirimizin. Diyeceğiz ki en düşük seçeneğin işte WhatsApp'ına bakacağız, Instagram'ına bakacağız.
At bunları böyle. Elleşmek yok telefona.
Ondan sonra Face'e bakarız. Belki banka hesaplarımızda ne kadar para var diye.
Ha, o işte hiç yok. <laughs> O hiç yok işte. Bakma
Bu
Para yok.
ama.
şekilde aramızdaki fakirleri de zenginleri de görmüş olacağız.
Hayda.
Hiç yok be.
Karıştırın. Ama kimse de yok ya.
İnan yok be arkadaşım.
Bende de yok arkadaşım ya.
Olur ya, nasip yok yani. Nasip yok. Nasip oldu mu? Karbanın yüzü ne zaman gülür ki amına?
Hakan zengindir aramızda. Bir Hakan var. Bir de videoyu çeken Mümin Tunga.
Bilmiyorum.
Instagram'dan <laughs> taliplerini bekliyor. <laughs>
Evet. Tamam hadi hadi. Hadi hadi yapıştır hadi. Tamam hadi. Çok gırgır yapma hadi başla bakalım.
Şimdi bir dakika. İlk hangisine bakalım abi?
Ne?
WhatsApp.
WhatsApp'a mı?
He.
Hemen en son bence WhatsApp mıydı?
Bana hiç sıkıntı yok. Bak telefonu aldığımdan beri hiçbir şey ben silmedim.
Dur o zaman. İlk Face'le başlayalım.
Her şeye bakabilirsin.
Aa, Face'le başlamayalım. İlk WhatsApp'la başlayalım.
<laughs> Face'le.
<laughs> İlk WhatsApp'la başlıyoruz.
Face mi?
Bana hiç fark etmiyor
Kesinlikle WhatsApp.
Face mi?
çekmek.
Abi şey olmuyor.
Söyle bir şey.
Olur olur olur.
Face.
Olur.
İki face diyor abi.
Tamam, iki Face o zaman.
İki kişi face diyor o zaman face.
Tamam hadi koy hadi.
Neye bakacaksınız abi Face'te?
Ya aramalara bakarız.
Aramalara bakarız. Mesajlara.
Aramalara bakmayın abi.
Neye bakacağım? Milletin paylaştıklarından mı izleyeceğiz onu?
Tamam, aramalara bakarsınız.
Tamam hadi.
Tamam, aramalara bakarsınız. Başka bakmaya gerek yok bir şey.
Tamam çok önemli bir şey varsa şılak kağıt koyarız ortaya hadi.
İnan yok zaten kanka. Girmeye şey yok.
Tamam hadi. Tamam hadi hadi. İnan yok mu? İnan yok yok. Koy, koy hadi koy.
<laughs> Neyse karıştırıyorum.
Hadi be.
İnşallah bana Joker moker çıkar. Ha, bu arada Joker işte papazdır kız falan çıkarsa şey olmuş oluyor.
Kardım ben onu kardım.
Bana bakmıyorlar mesela, ikisi çekiyorlar kart. Onlara ne çıkarsa artık bahtlarına. İnşallah bana öyle bir şey denk gelir de bunların bütün açıklarını ortaya sererim.
O nereden çıktı?
12 tane kart var şimdi nasıl olacak bu?
<laughs> Hepsini şey yap.
Nasıl denk gelmeye şimdi?
Yani gelirse kanka şansına, gelmezse de yapacak bir şey yok. Gelirse ikinciye tekrar çekeceğiz.
Herkesin.
Abi şöyle bak yayıyorum, tamam mı?
Tamam hadi.
Gel artık buraya.
Hemen de çekmeyin abi. Bir dakika hepimize şey verelim.
Kim çekecek? Sol baş mı sağ baş?
Abi aynı anda çekelim, aynı anda.
Sağ baştan say.
Aksiyon olsun. Ben şu alttan bir şeyler çekeceğim. Hadi bak.
Tamam ver bunu da ben
Alttan mı çekeyim? Şuradan çekeceğim. Tamam Hakan. Aç abi.
7 geldi. Daha uçuyor.
Aha bana 8 geldi be.
9.
9. Arada ikisine bakıyorsun.
E tamam bak.
<laughs>
Bak arkadaş.
Ulan 7'yi görünce amma sevindim ha.
Işıldağını da açayım.
<laughs>
Bende zaten şans olsa al bak hepsi var. Sıvarım var, hepsi var. Bak oradan.
Memicim gel arkadaşım.
Ne bakış?
Abi Face'e direkt giriyoruz.
Abi bunda arabadan başka bir şey yoktur ki be.
Gir arkadaş.
Dur şimdi bir aramalara giriyorum ben.
Gir aramaya da gir.
Opel Extra Team var.
Evet.
Far kapakları. Yine Opel Extra Team.
Far kapağını düşürdüler serviste kapak.
Aşçılık AÖF.
Ha, o canın şeyi açık olsun gidersin.
<laughs> AÖF aşçılık.
Fren balatası değişimi.
Fren balatası değişimi. Vay, bir tane kız ismi var.
Kim? Yoktur be, nasıl olsun be?
<laughs> Bir tane var, bir tane var.
E olabilir belki.
Saygı dizi.
Tanıdıktır mı?
Saygı dizi.
Dizisi.
Saygı dizisi güzel, izleyin ha.
Arkadaşımız dizici. Dur bakalım mesajlara girebiliyoruz mu buradan?
Gir.
Nereye?
Anıl giriyorum arkadaşım.
Gir.
Nerede bu mesajlar?
Mesajlarda bulamıyor ya.
Sağda görmüyor musun onu?
Ne kadar sen adamsın.
Nasıl kızım bu?
Nasıl insansın sen be?
Sen nasıl yazıyorsun ya millete?
Ben bilmiyorum öyle şeyini. Ben yazmıyorum kimseye.
Sana yazanı yazıyorsun.
Vay vay vay. Görüntülü sohbetler.
O yenge be.
Tamam onu geçelim.
Kim anasını?
Abi bir şey yok be. Bütün Burgaz'a yazmış işte.
He.
<laughs> Fazla bir şey yok.
Tamam.
<laughs>
Niye havalı?
Hakan bu senin eski manitana benziyor kanka.
Ekmeğimizdeyiz.
Ne?
<laughs>
Evet. <laughs>
Neyse tamam, ikinci şeye geçelim. Başka bir şey yok senin şeyin.
Devam et. Kardı bunları bir daha. Bu işi benimkine bakılacak gibi duruyor ama dur bakalım.
Al arkadaş. Yok be. Şimdi neye bakıyoruz? WhatsApp abi.
WhatsApp mı?
Kesinlikle WhatsApp.
WhatsApp'a bak.
WhatsApp. WhatsApp.
WhatsApp mı?
WhatsApp mı?
WhatsApp'a bakıyoruz.
Tamam yeter karma yeter.
İnşallah yine bana en yüksek çıkar. Oo, WhatsApp'a kanki çok şeylere, mesajlara girmek yok. Üstten bakıyoruz kimle konuştuğumuza. Üstten bakıyoruz abi.
Ayda.
Ya ona bakma, buna bakma.
Tamam.
Ciddi mi üstten bakıyorsun?
Ne yapıyoruz ya biz be? Tamam hadi koy çekelim madem kartı.
Üstten baktık, mesajlara girdim mi ben? Girdim mi?
Gireydin mi ne olacak? <laughs> Bende yok bir şey. Bende yok bir şey yani.
Mesajlara girmiyoruz. Üstten sadece kimle konuştuğumuza bakacağız.
Normal mesajlara da bakalım mı bir tur?
Normal mesajlara bakarız.
Olur.
SMS.
Tamam, şu an normal mesajlara mı baksak?
Tamam.
SMS de bakarız.
Onları sona mı bırakalım?
Normal mesajlara bakalım be. Normal mesaj.
WhatsApp'a da bakalım, ona da bakalım işte.
Şimdi normal mesajlar. Şu an çok rahat.
Hepsine bakalım.
Şu an çok rahatım.
Hayır be, sıra sıra.
Tamam bir ona bakarız şimdi.
Normal mesajlar mı?
Bir WhatsApp'a
Şu an normal
WhatsApp mı normal
bakalım.
mesaj.
mesaj mı?
Tamam bir WhatsApp'a bakalım. Sonrakinde de normal mesaj bakarız. Sonrakinde Instagram bakarız.
Tamam, şu an WhatsApp'a bakıyoruz zaman abi.
WhatsApp mı?
Tamam bak WhatsApp.
WhatsApp'a bakıyoruz. Üstten hemen bakıyoruz. Çok incelemiyoruz.
Ne kadar üstten?
Çok üstten. Hadi çekin mi abi? Hadi be. Ulan başka değiştireyim ben, şunu alayım.
Bu sefer de bana.
Çek hadi be.
Oh amma.
Bakmadım. Aha ben yine çıktım be.
4 çıktı bana. Tamam gel bak.
Aa,
<laughs> Yine abi.
<laughs> Ya ben nasıl şey bu? Neye bakıyorsun şimdi?
Hayda.
WhatsApp'a.
WhatsApp abi.
WhatsApp.
Aa, al bak ya.
WhatsApp man.
Al bak.
İyi ki değiştirmemişim. Bizim grup var. Komodo ejderleri var.
Evet.
Can Akar var.
Evet.
Ayla teyze, Hakan Yapar.
Evet.
Yanımdaki Yusuf Uğur var, Barış, Sesi, şey
İlker.
SS Life.
geçin.
Evet. O radar grubu, radar grubu.
Benim İngilizcem yok arkadaşım, okuldan.
İngilizce.
Dedim. Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Okuldan atıldım mı?
Çok iyi hoş ama İngilizce.
Evet, gidiyor işte.
Siktir et be.
Yok başka da işte.
Demircan Kıran.
E tabi.
Arkadaşlar benim.
E tabi. Ne yapalım?
Biz tam 8 cüceyiz.
Ato, kafa Ato.
Ato vardır. O kadar durum kim olsun.
Piknik grubu varmış arkadaşlar. Benden gizli kurmuşlar. Tamam, ben hiçbir şekilde haberim yok.
Piknik vardı, tatil vardı. Yalan oldular. Ama pikniğe gittik, iyi oldu.
Tatil varmış bak. Big Party varmış.
Tamam şimdi tamam.
Böyle bir şey yok. Tatil var. Hangi ara kurdunuz bu abi bunları siz? He?
Başka kızanlarla onlar be.
Abi nasıl başka kızanlarla? Bızık taşlar var.
Bızık taşlar var.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan da Mümin İpnesi yine bundan da ayrılmış.
Var, bızık taş da var.
Her şeyde yarı yolda bırakıyor bizi.
Ya.
Halil Fidan. Tamam yeter bu kadar. Başka kimse yok. Karar arıyoruz ama aha bir tane buldum ama neyse. Gösterelim mi Anıl?
Göstermiyor oğlum.
Boş ver be, göstermeyelim o zaman hadi.
Yok bende bir şey. Ben yok bir şey arkadaş. Ben bak bak hikaye.
Durumlara bakalım mı kim paylaşmış? Tamam be, tamam, kimse yok.
İki kişi hikaye atıyor zaten.
Kara Turgay var. Kara Turgay diye birisi hikaye atmış. Şimdi şeye geçiyoruz.
Instagram.
Instagram ya bakalım.
Normal mesaj. En sona Instagram'a en sona bırakıyoruz.
Normal mesaj mı?
Normal mesaj yapıyoruz.
Tamam öyle bak. Böyle. Oldu.
Normal mesajlarda hep banka mesajları şeyler falan fistanlar.
Kardım sen kadar.
Karmadım.
Bana ne versin.
Karmadım. Hadi bir. Çekin abi, 2, 3.
Ben en baştan alacağım ya.
Ben bunu çekin.
Ben önce buradan alacağım. Hep önümden çekiyorum.
Yapma be.
Önümden yedim mi olmuyor. Bana ne versin.
6. <laughs> Yine Anıl. Yine Anıl.
Oğlum ben bugün hiç çekmeyeceğim galiba.
Bundan sonrakini seninkine bakacak. Kart işi yok arkadaşım bana.
Yine Anıl. Yine Anıl.
Adaşım geldi. Ne bakacaktık be?
Normal mesajlar bak.
Al bak mesela.
Abi ondan sonra 400 lira hediye.
Tabii tabii hemen şakıtıyorlar, hemen yolluyorlar bana.
<laughs> Yapı Kredi, PTT, Hakan Yapar, Vodafone, Opet, İş Bankası, Paro, Teknosa, kardeşim, Kredi, Seyran abi.
Yapı kredi para yolla ya, para yatır değil. Fakirlikten ölüyoruz be. Telefonu aldığımdan beri hiç silmedim. Dibine kadar gidebilirsin.
Yok bir şey be.
2 seneden mi oldu? 3 sene mi oldu? Hep aynı mesajlar, hep hiç silmedim.
Hep aynı şeyler. Aynen.
Ama genelde aynı şeyler vardır yani.
Çok başka bir şey yok.
Ekstra bir şeyim yoktur benim yani.
Neyse diğerine geçelim. En son Instagram'a yapıyoruz.
Instagram.
Instagramcı.
Orada bana çıkmasın yeter be.
Ne?
Instagramcı.
Doğrusunu unuttum lan. <laughs> Doğrusunu unuttum.
Instagram.
Hadi. Bunu da yapalım arkadaşlar.
Yumurlu sucuk.
Tamam hadi çek.
Hakan. Çek arkadaşlar.
Çekinmeyi.
Ben yine bunu çektim.
Öteden çek. Buradan çek.
Yapma bana. Bunu düşük al da yüzümüz gülsün diye.
Hayda.
Yine Anıl'a.
Ayıp be. Terbiyesiz.
Abi bugün beni çekmeyeceğim.
Kurumuş boğazım.
Niye bana geliyor bunlar?
Aç abi Instagram'ı da bakalım.
Niye Allah? Aramalara da bak.
Hepsine bakacağım.
Keşfete bak.
Garibanın yüzü gülür mü be?
Gülmüyor işte be ne abi.
Garibanın yüzü güldür harbiden ha.
Garibanın yüzü ne zaman güldü ki?
Böyle bir şans yok.
Bak oradan her şeye bakabilirsin.
Böyle bir şansımız yok. Normal tam bir şeyine bakalım bakalım.
Arabadan başka araba, kedi, köpek.
Takip etmeyin. Harbiden ha.
E tabi benim hayat şeyim o, tarzım o. Kedi köpek araba.
Bakalım.
Aramalara bak.
Bildirimlere bakalım.
Keşfete bak. Keşfette çok güzel şeyler keşfete bak.
Tanıyor olabileceğin kişi kanki, bunu ekle.
Ben mi ekleyeyim, o eklesin beni be.
Yaparsın. Hakan Yapar.
O eklesin beni.
Yine Bızıktaşlar bizim. Demircan Kıran. Yusuf, İlkay, Bayram. Oğlum hiç kimseye yazmamışsın sen mi? Helal olsun lan.
Kızanlara yazıyorum işte. <laughs> Kime yazayım ben?
<laughs> Vay, aa, değilmiş.
Yoktur be, akrabadır, tanıdıktır en fazla.
Yok yok, hayırlı olsun. Sağ olun.
Araba aldıydı biri, ona yazdıydım galiba. Tekerin düz bassın dedim ona.
Yapıyorsun bu işi. Yok be, başka bir şey. Yok, kullan. Birisi engellemiş seni kanka.
Engeller yapar şerefsizler.
Hayda.
Birisinden engellemiş.
Instagram'ı da kapatmış olabilir.
Neyse şeylere bakalım.
Instagram.
Aramalara bakalım.
Arama bak, keşfete bak. Bak.
Sağlık Bakanı yok. Anıl kimseye bir şey yapmamış be abi.
Orada kanalım. Araba var orada da. Vardır, araba vardır.
Nasıl bir şey bu? Hep arabalara be.
Ayıp be.
Yok be, hayır harbiden yok. Kızan bu kadar abi.
Ben o kadar.
Yapacak bir şey yok.
Ya.
Gerçekten bana çıkmadığına çok sevindim.
Bize çıksa memleket karışır.
Bende de ekstra hiçbir şey yok yani.
Memleket karışırdı.
Bende de ekstra hiçbir şey yok. Eğlenceli bir şey çıkmadı yani.
Çıksaydı memleket karışırdı bizim Hakan.
Vallahi karışır.
Hiç gerek yoktu böyle bir spor yapmaya.
Ne ya? Bakacağız mı başka? Ne bakacağız?
Başka bakmaya gerek yok.
Başka bakacağız mı? Banka kağıdı.
Banka hesabına nereye bakacaksın kanka?
Şu
Gerek yok bence aynen.
Gerek yok.
Hepimiz fakiriz.
sıvar var bende.
Bende yok o.
Bende yok.
Bende o yok.
Ben de kullanmıyorum. Öylesine indirdiğim duruyor işte.
Oradan yapıyorsun hareketini. Sen var ya çok
Kime
Tamam o zaman.
tehlikeli.
yapayım la, kimse kullanmıyor.
Kesin bütün aradığımız şeyler kesin sıvarma.
<laughs> Kime yapayım? Kime yapayım? Yok.
Kesin.
Kesin sıvarma.
Yok la hiç bak.
Yapın yapın.
Böyle yersin. Bak ona da bakabilirsin.
Aa harbiden hayda.
Hayda.
Aa, ayıp bu ayıp.
Bakar mıyız şimdi? <laughs>
Bak. Ya.
Neyse boş verin.
Neyse arkadaşlar.
Bizim gizlimiz saklımız yok.
Yaşa.
Ya.
Benim var abi.
Benim de var.
Benim meydanda arkadaş.
<laughs>
Gizlimiz saklımız yok.
Benim her şeyin gizlisi gizli kapaklı.
Benim de var abi.
Bizim yok.
Keşke ben Mümin'in oynamasını isterdim bu oyunda. Mümin oynasaydı var ya, bütün Burgaz üstünden <laughs> geçerdi.
Ya.
Sadece Burgaz olsa yurt dışı bile.
Yurt dışı, yurt dışı, yurt dışına kadar artık.
Her tel var, her tel var.
81 il.
Tehlikeli.
Burgaz az geldi Mümin'e. <laughs>
Dar geliyor.
Neyse.
İyi tamam ya.
Kapatalım bu kadar yeter aynen.
Yeter. Yeter. Daha ne bakayım ben?
Başka da.
Yok başka kullandığım şey yok benim.
Hadi Hakan yap kapanışı
Arkadaşlar
Tweetlerimiz yok ya.
arkadaşım.
bundan sonra daha güzel içeriklerle, daha güzel videolarla tabii karşınızda olacağız.
İnşallah.
Dinamik bir kadroyla tekrardan BİZİKTAŞLAR geri döndü.
Yani
Bana niye yüksek ya?
kimsenin ayağa kalkmaya hali yok.
Kimsenin ayağa kalkma hali yok. Kiminin böbreği yok. Neyse tamam uzatmayalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Evet.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Tabii oraya şey koyacağız böyle. Ting ting.
Ziga koyacağız.
Ziga.
Ting ting yapacak oradan.
Şılak kağıt.
Tabii.
Şılak kağıt.
Onlardan ayıklayalım.
Kapat artık Mehmet.
Mehmet.